Arkadaşlar merhaba. Tera Online Thalers nasıl alınır sizlere onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay nokta com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden öne çıkanları seçiyoruz. Ve bu kategoride Tera Online oyununa tıklıyoruz. Karşınıza çıkan bu kutucukta isterseniz takip ete basarak iki tane altın kazanabilirsiniz. Ya da daha sonra diyerek geçiş yapabilirsiniz. Daha sonra bu sayfada ürünler kategori halinde ayrılmıştır Gold ve Thalers olarak. Biz Tera Thalers'ı seçiyoruz. Ve sayfanın alt tarafında hangi ürünü almak istiyorsanız onun karşısındaki sepete tıklıyorsunuz. Sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliyoruz. Ve sepetinize geldiğinizde ürünü ne şekilde almak istiyorsanız, ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklıyorum. Ve tamama basıp ödememi onaylıyorum. Daha sonra sistem bizi ürün alım geçmişime yönlendiriyor. Ve burada ürünün karşısında geri sayım bulunmaktadır. Bu geri sayım tamamlandığında kodlar yazısı çıkacak. Bu kodlar yazısına tıklayarak almış olduğunuz ürünün key'ine ulaşabilirsiniz ve aktif edebilirsiniz.